Hayatta en çok kimi korumakla yükümlüyüz biliyor musunuz?
Ailemizi.
Hayır. Onlardan da önce korumamız gereken biri var ve o daha bir çocuk.
Hangi çocuk?
İçinizdeki o örselenmiş çocuk. O zamanında hak ettiği sevgiyi, ilgiyi, bakımı alamamış. Şimdi ona tüm bunları vermesi gereken kişi sizsiniz. Ona annelik, babalık etmesi gereken kişi kendinizsiniz. Onun yaralarını, ihtiyaçlarını sizden daha iyi bilecek kimse yok. O yaraları sarması gereken kişi sizsiniz. Onu koruyamaz, sevilmeye layık olduğunu öğretemezseniz bir kez daha yarı yolda bırakılmış olur. Tıpkı zamanında onu koruması gerekenlerin yaptığı gibi. O çocuğun sevilmemesinin nedeni kendisi değil, onun kusurları değil. Lütfen onları artık suçlamayı bırakın. İkiniz de. Çünkü onların da mutlu olmaya hakkı var. Gülben, sen çok akıllı bir çocuksun. Çok becerikli bir çocuksun. Kendinle gurur duy. Safiye, sen çok değerlisin. Çok masumsun. Bunu sakın unutma, olur mu?
Allah Allah.
Ne oldu baba?
Birden küçüklüğünüz geldi gözümün önüne. O zaman da böyle mahzun mahzun bakardınız ikiniz de. Çok tatlı çocuklardınız. Hiç üzmezdiniz bizi. Ama biz, bize rağmen başardınız siz.
Neyi başardık?
Masum kalabilmeyi.